Karşımızda 2 milyon Darius var arkadaşlar Master Elo'da. Bakalım Teemo'muzda neler yapabileceğiz.
Ayrıcalığı hissetmeye hazır olun. 30 yıllık tasarım ve üretim tecrübemizle şimdi Türkiye'deyiz. Crown Micro.
Hepinize merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Ben Aytuğ. Bugün Top'ta Darius'a karşı Teemo oynuyoruz. Karşımızda 2 milyon Darius var. Şu an West Master Elo'dayız. Birkaç gündür yayın açamıyorum. Zaten bu videoyu çekerken ayın 7'si sanırım. Ayın 10'unda arkadaşlar bir 9-10 günlüğüne İstanbul'da olacağım. O yüzden video stoklamaya başladım. Bir yandan video stokluyorum, bir yandan da bu hesabın erimesi gelmesin diye maçları fullüyorum. 2 level istiyor. Ignite salsam mı? Gerek yok. Çık kanka. Bedavadan Ghost'unu aldık adamın. Okey. Hem hesabın erimelerini fullüyorum arkadaşlar. Master Elo'da 14 gün... Master Elo'da 14 maça tamamlamanız gerekiyor ki 14 gün boyunca erimesin hesabınız. Öyle bir sistem var. Birçoğunuz biliyordur. Hem onları hallediyorum hem de video stokluyorum. Bu çocuğu keseceğim. Gerek yok flash'ıma sanırım. Var. Okey. İtmeme yardım edebilir. Ben hayatımda böyle yardım almadım sanırım. Yani Master Elo'da bana böyle gank atmıyorlar. Master Elo'da genelde beni ignore'luyorlar ve karşı jungle beni campliyor. Şöyle satın alım yapalım. Ayakkabı lazım Darius'a karşı. Uzun süredir özellikle yüksek Elo'da video çekmiyordum şu şekilde. Yüksek Elo maçları sürekli paylaşıyordum. Hatta sadece yüksek Elo maçlar paylaşıyordum ama genellikle yayındaki güzel maçları paylaşıyordum. Böyle çekmesi biraz garip hissettirdi. Hem dikkatli oynamam gerekiyor hem de sürekli konuşmam, etkileşim halinde olmam gerekiyor. Düşük Elo videoları da zaten arkadaşlar birkaç tane güzel maçlar çektim. İzlemişsinizdir hatta bazılarını. Ortaya karışık dağıtıyorum. Siz de keyif alın diye, videosuz kalmayın diye. Şu Darius lane'i içsin de. Rahat rahat hasbihal edelim ya. Şu çocuk şöyle gidiyor. Şu an bu hesap 246 LP arkadaşlar güncel olarak. Bu hesabı sezon Grandmaster yapacağız. Grandmaster 600 LP istiyor. Yapabileceğimizi düşünüyorum. Darius şu çalıda pusuyor olabilir. Base atsa en fazla ayakkabı olabilir çünkü. Oo. Bizim Poppy 4 farmda kalmış. Bizim Poppy... Oo, her şeyini kaybetmiş. Çocuk aldığı redle duruyor. Oo, çok kötü. Oyun kopuyor. Kim geliyorum ping attı buraya? Sivir mi? Hayır, hayır. Hayır kanka, hayır. Sivir.
Ben bu çocuğu kestim de Sivir buraya geliyor. Poppy'yi mi trolleyecek şimdi? Bir de gidiyor sanırım. 2 milyon Darius'u sola killledik panik halinde. <laughs> Sivir buraya gelmeden hemen kestik. Garip bir an yaşandı. Şimdi ayakkabı bitirebilirim normalde fakat bitirmeyeceğim. Darius bizi yakaladığı gibi keser. Şu an kesemedi çünkü leş gibi saldırdı bana. Hani o kadar hasar yiyip başta saldırmasının bir mantığı yok. Ace'ini de çok bekletti kaçacağımı düşünüp. Bu sefer dibime girerse kesme ihtimali var. Alt level olduktan sonra tabii. Biz işimizi garantiye alıyoruz. Gank falan yeriz. Dikkat etmemiz lazım. Hatta şöyle totemimizi atalım. Bu arada arkadaşlar videolarda sesli bir şekilde like istemiyordum. Özellikle yayından falan kesit olduğunda öyle bir şey mümkün olmuyordu genellikle. Videoların etkileşimini artırmak için like atarsanız sevinirim arkadaşlar. Etkileşimi bir artıralım ya. Like isteyince o kadar artıyor ki like sayısı. Böyle normalde 300-400 like geliyorsa videoya bir anda 700'e 800'e falan çıkmaya başlıyor. İnsanlar videoları beğeniyorlar. Hani seviyorlar. Fakat like atmıyorlar. Ya üşeniyorlar ya da unutuyorlar. O yüzden hatırlatmakta fayda var. Bir de izleyenlerin de aynı şekilde %52-53 falan abone değil kanala. İstatistiği genellikle ekrana koyuyorum. Abone değilseniz abone olursanız da sevinirim. Şu SS'i atayım. Darius burada. Ya Diana'yı bilmiyorum. Konuşmaktan Diana'ya falan da dikkat etmedim. Ne tarafa rotasyon çizmiştir. Hangi kamp almıştır. En son bottaki pozisyonda gözüktüğü halde duruyor sanırım. Bizim jungle'daymış. Öldü. Ona yapacak bir şeyim yok. Bana gelecek mi? Gelecek. Geliyor geliyor biliyorum kanka. Diana gelirse ölürüm ya. 6 level Darius. Ben bunu sevmiyorum ama ya. Savaşayım mı burada? Savaşmayayım. Vur şuna. Shutdown var bunda. Çok güzel. Shutdown niye yok bunda? 400 gold verdi. Fena değil verdiği gold da. Daha fazla verir diye düşünüyordum. Fena değil. Ben de shutdown vermedim. Dev kemer olmasaydı orada mesela dayanamayacaktık. Şu kuleyi tutması lazım Poppy'nin. Bu oyun direkt mantar build'i kasacağız arkadaşlar. Hani Nashor falan alamam. Normalde Nashor alabileceğim bir maç. Yakınca eşleşmeler çok çok garip ya. Sivir Lulu gibi metanın en güçlü bot lane pickleriyle nasıl? Ayrıca ben sana ne söyledim kankam? Sanki elle vermişler bana, beni trollüyorlar şu an. I'm just tilt diyor. E kanka sen tilt oldun diye ben de mi kaybedeyim oyunu? Ultisi yoksa ölmem. Ultisi varsa da ölmeyebilirim. Q'mun dönmesi lazım.
Zed gelirse ölürüm. Master'da bir maç atayım diyorum. 4 kill 4 de bende yani. Teşekkürler Azir. Dia no R. Diana'nın ultisi yok. Şunu pingleyelim. Ama olmaz böyle ya. Gerçekten olmaz. Meta'nın en güçlü ADC'siyle sen nasıl bu kadar bilmiyorum ya. Söyleyecek pek bir şey yok. Bir de onun üzerine Poppy'nin bu kadar leşlemesi. Adam 4 milyon bot side'ına inmiş. Çok garip arkadaşlar. Gerçekten çok garip ya. Top lane oynamak böyle bir şey arkadaşlar ya. Mid lane falan oynuyorsanız bu durum sizi bu kadar etkilemiyor ama top lane'de çok etkiliyor. Mid lane'de en azından haritaya etki edebiliyorsunuz. Top lane'de dakika 15'e kadar falan minimum etkiniz bayağı düşük oluyor. Ya takım mentali biraz sağlam olsa ben şeyden kazandıracağım oyunu. Hani uzayan oyunda mantarlarla kazandıracağım da. Takımda mentalde yok ki. Bak mesela onun ölmesi lazım. Öldü değil mi? Lütfen. Ölmedi. Ejder de aldı. Adam ölene kadar 3 kişi kestirdi. Adamda flash varmış. Flash olan Sivir. Ah be abi. Nerelere düştük abi. Büyük minyon wave'i. Ben bu wave'i pushlayayım. Item bitiyor zaten. Base atayım. Diana buraya gelecek çünkü. Burada oynamamın hiçbir mantığı yok. Şöyle base'imizi basalım. 1000 gold oldu. Liandry'yi bitirip gelelim. Sivir'in flash'ı var bu arada. Bakalım ne olacak. Ölecek. Lulu da öldü. Adamlar şampiyona en güçlü ADC yapıyorlar. Şampiyona skill yememe özelliğinin yanında bir de skill yersen iyileşme veriyorlar. Hani adama vurdum adam iyileşti muhabbeti var ya. Sivir'de var bu muhabbet. Adam buna rağmen bu ADC ile bu kadar leşleyebiliyor Master Elo'da. Yardıma gelirseniz eğer. Takım geliyor. Lulu. Yani. Buraya daha gelecekler. Ben base'liyorum. Diana da taptan çıkmıyor. Ona rağmen bizi kesemedi. Yani Zed geliyor. <laughs> Ben adamlar geliyor diye çıkmayı biliyorum. Bizim takım çıkmayı bilmiyor ya. Bazen bu olaylar benim mental sağlığımı zorluyor. Anlamlandıramıyorum. İşin kötüsü ne biliyor musunuz? Teemo lane swap'lerde leş gibidir. Ben şu an Ashe'in karşısına geçsem Ashe'e hiçbir şey yapamam. Bir de fed bir Ashe. Adamın karşısına gitsem W ile beni kite'laya kite'laya manyak eder, ulti atar üzerine keser beni. Xerath'ı saymıyorum bile bakın. Sadece Ashe'li olan duellomu söylüyorum. Tutabilecek miyim bu kuleye? Dakika 14'ten önce tutsam Ashe'in alacağı 200 gold'u engellerim. Tuttum. Yani en azından Ashe'in alacağı 210 gold yalan oldu. Gelseler shutdown'ı da alırız Ashe'in ama geleceklerini pek sanmıyorum. Flash'ım var, adamın Kraken katili var. Xerath ultisi olabilir. Gel buraya.
Aldım shutdown'ı. Yok, yapacak bir şeyim yok. Z tekledi de aldım 900 oldu. Ya bu kadar adamlar Allah aşkına gördüğü yerde bana ulti atıyor Q'mu kullandığım gibi. <laughs> Aa, adam 7-7-7 yaptı. Evrene mesaj falan yolluyor. Mutluluk mesajı. Kafayı yersin. Takıma yazalım da elimizden geleni deneyelim ya. Yapacak daha iyi bir şey yok. Tutmaya çalışacağız. Şimdi işin kötü kısmı ne biliyor musunuz? Ben side lane'de pushlayamam ya. Kanka pushla diyorsun da gözünü seveyim. Bana gelecek ekstra bir kişi. Kim olduğu fark etmez. Darius'un beni kesmesini sağlar. Darius'a öyle koşamıyorum da şu an. O ejderi salacağız zaten. Aslında Poppy gelse buraya bu çocuğu dive'lasak. Yani yapabileceğimiz counter play bu olur. En fazla.
Reporting in.
Eşoku falan gelir mi kafama acaba? Şu eşoku gelebilir diye özellikle buraya yürüyorum. Sabit durursanız eş, sabit olduğunuz yere atar oku. Yok.
I'll scout ahead.
Kötü gank. Base atalım. Ayakkabı artı Demonic Embrace bitiyor. Mantarlarım çok güçlü şu an. Bu oyunu Rabadon alamam. Hiçlik almam lazım aslına bakarsanız. Ama hiçliği de biraz geciktirmem gerekiyor sanırım. Önce şey alacağım. Cosmic Drive alacağım. Mecburen. Aha! Ağır troll, ağır troll. Kim yardım edecek ona?
Yes, sir.
Yani. Takım arkadaşları yardım ediyormuş. Bayağı hasar attığım Xerath'a da yetersiz. Oh! Nasıl bu kadar yetiştiler? Diana tek başına 3-4 kişiyi tutabildi ya. Sur falan vermiyorum ben bu arada. Vurduğum hasara baksanıza. Şu çocuğun tipine bir bakalım. Aha. <laughs> Ah be abi. Yapacak bir şey yok arkadaşlar. Şanssızlık diyeceğiz buna. Şöyle takıma biraz motivasyon verelim. Adamlar kötü. Tutabilirim diyeyim de. Ya herkes tutarım da Xerath'ı tutamam ki ben ya. Xerath çok sıkıntı.
Sir.
Adam benim menzilim dışından oynuyor. Hani mantar build'i kasmış olmama rağmen bu adam bana oynamak istiyor. Neden? Birisi var. Yani.
Armed and ready.
2 milyon Darius'un attığı bait'e bak ya. Kendi base'imden 2 adım ileri atarsam birisi çıkıyor.
Swiftly.
Bayağı sıkıntı bir maç. Yani hayat şu Darius'un FF yazması kadar komik.
I'll scout ahead.
Ah, Baron'u çaldı Poppy. Çıkın çıkın çıkın. Hepiniz çıkın.
Poppy ölsün, Poppy ölsün. Hiçbir önemi yok Poppy'nin ölmesinin. Baron'dan ekstra bounty de aldık biz bu arada. Bayağı önemliydi bu. O Baron bize sadece gold vermedi arkadaşlar. Dayanma gücü verdi, bir de üzerine XP de verdiği için. Bakın levelde çok geri değiliz. Bizim şu bot lane'i saymazsak. Özellikle Sivir'e. Adamlar shutdown veriyorlar. Şu çocuk Zhonya almamış. Bir şeyler yapılabilir. Yalnız o Azir oynarlar. O Azir çok güvenmesin. Yani. Aynen. Koşayım, Diana'nın kafasına saldırayım. Şöyle vurabilirim yalnız. Can oranla vuruyorum ben. Baksanıza vurduğum hasara. Ben güzel hasar atıyorum. Pabucumun Diana'sı. O da güzel hasar atıyordur muhtemelen ama. Yakalanmadan oynarsak.
That's gotta sting.
Ben burada açık bekliyorum. Bizim red'e girdiler. Gitme bence Poppy. Kanka çık buradan çık. Beni şey yapıyorsun. Kendi göstermesi lazım ki burada birisinin olduğunu düşünmesinler. Güzel. Oo, Zed'in yediği hasara baksanıza. Kaç gold kaldı? Çok kalmadı. Bizim Azir'de de çok minyon var. Gerçi Zed'de de çok minyon var da. Hani Azir hasar atar. Olası bir pozisyonda. Şu Darius'u kesebiliriz ya. Kestirmezler muhtemelen de.
That's gotta sting.
Yok. Darius bir HP kaçmadı. Darius'a vurmadılar ki. Bir tane auto atak atacaksınız. Bir şey atacaksınız. Gerçekten o Darius oradan çıktı ya. Umarım ölmezler. Sivir gıdıklıyor adamları. Oo, baksanıza Azir. Azir neredeyse yarı can yiyor. Kesmeleri lazım onu. Hadi. Azir demişim. Xerath. Yok. Adam o kadar hata yapmasına rağmen yine çıkmıyor. Mantar yedi da. Hayır lütfen öl. Ölmüyor.
Reporting in.
Başka da mantarım yok ki. Açılıp mantar da dizemiyorum sağa sola. Şu adam da yüzsüz gibi gitmiş base atmış, bota inmiş. Azıcık. Azıcık birileri bana destek olsa sadece ya. Kazanacağız oyunu. Çok bir desteğe de gerek yok. Azıcık destek olsunlar şöyle. Oynasınlar oyunu yani. League of Legends oynamaya girmişler. League of Legends oynamıyorlar. Boş yere drama kasıyorlar. Ne dönüyor orada? O Darius değil mi kanka? O Darius'u keseceğiz diye ölecek miyiz burada? Yani. Adam zaten bir işe yaramıyorum. Desten salayım da hayatta kalayım diye takılıyor. Öldü.
Yok, ultin yok kanka, sen nereye saldırdın tam olarak? Sivir'e baksanıza. Adam eşyasını öldüm. GG, elimizden geleni yaptık. Fakat yok, takımda 3 kişi fitliyorken oyun kazanılmıyor. En azından Poppy mentali düzgün tuttu. Bir şeyler denedi ama fitlediği gerçeğini de değiştirmiyor. Azir oynadı bir tek. Ciddi manada. Yani kaybettiğimiz oyuna bakar mısınız arkadaşlar? Yapacak hiçbir şey yok. Baksanıza Darius'a. Şu Darius Sivir'den bile az vurmayı başarmış bizim troll Sivir'den. Yapacak hiçbir şey yok. Size şöyle rune hasarlarını göstereyim arkadaşlarım. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.